2 gün anne nasıl memnunum.
Kahvaltıdan, yemeklerden.
Hayır, yemeklerimden.
Ay çok iyi.
Poşette geliyor, hepsinin kalorisi belli. Ve yemekleri gör, restoran yemeği.
Yavrum benim, yavrum. Ne güzel.
Yani 5 yıldız.
Oh, oh, oh. Nasıl memnunum. Ben de rahat ettim.
Anne, doğru, nasıl dün balık, hem de mantarlı levrek.
Heyecan yapıyordum. Oo, ne balığı? Oo.
Ondan sonra yani o kadar memnunum ve 1200 kalori kilo vermem için hafif bir süzüldüm.
Vallahi süzüldü. Bizde Aydın burada çok hareket.
Ama evet
Sanki İstanbul'da bir hep arabadasın.
dün yine gittim Çançan'a gece. Kahveye gittim gece 9'dan sonra.
Nigar uğradı bana.
Eurovision vardı, Eurovision. Ondan sonra
Televizyon mu? Ha eskiden olurdu anne.
onun elemeleri vardı, onu seyrettik Mert, Nigar, ben.
İyi.
Bir Türk kahvesi ama yanına likörlü çikolata yedim.
Ya.
Onu yememem lazım.
Bir tane daha tepki.
Ya.
Yavrum benim, kurban olun benim.
Şila, Deli Petro neredesin kızım? Tepede. O öyle sever.
Orada iyi iyi, o öyle sever.
O da bir sakinleşti, farkında mısın?
Yaşlanıyor artık da.
Ondan mı?
Tabii
Sen niye sakinleşmiyorsun?
ben sakinim. Allah'a çok şükür. Dün bir güzel yıkandım.
Oh. Ay dedikodu var. Dur.
Kapat.
Söyle.